E T S ikide ekranımızı kaplayan o büyük F iki aynasından ve navigasyondan sonunda kurtuluyoruz arkadaşlar. Daha şık, daha kullanışlı bir görünüm için küçük ayna ve küçük navigasyon modunu kuruyoruz. Hadi hep birlikte nasıl yapıldığını görelim. Nebula Game'den selamlar. Bu haftaki videomuzun konusu arkadaşlar, oyun içerisinde F iki tuşuyla açtığımız ekranda çok fazla yer kaplayan aynaları nasıl küçültebiliyoruz bunu anlatacağım. Uygulayacağımız yöntem sağ alt köşedeki navigasyon ekranından da kurtulup ekranda kendimize çok güzel alan kazanmamızı da sağlayacak arkadaşlar. Aynaları küçültme konusunda bir takipçimizin isteği üzerine değinmek istedik. Oyun kaydı alırken Twitch ya da YouTube canlı yayınlarımızda bu ayna ve navigasyonu kapatmak zorunda kalabiliyoruz. Aynalara bakmak için seyir halinde mouse hareketiyle kafamızı sağa sola çevirmek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Bu durum biraz can sıkıcı olabiliyor. Oyunda kaza yapmamıza da sebep olabiliyor bazen. Hele ki truckersmp'de oynayıp canlı yayın yaparken kazaya sebep olunca kick ya da ban yeme olasılığınız da artıyor. Anlatacağım bu yöntemle siz değerli takipçilerimizi bu büyük sıkıntıdan kurtarmış olacağız. Uzatmadan hemen nasıl yapıldığına bakalım. Şimdi öncelikle Steam uygulamamızı açıp üst taraftaki topluluk sekmesinden atölyeye tıklıyoruz. Açılan bu sayfada arama çubuğuna Euro Truck Simulator iki yazıp Enter'a basacağız arkadaşlar. Hemen yazalım. Yine açılan bu E T S iki sayfasında arama yerine Top Corner yazıp bu isimdeki küçük ayna modunu bulacağız. Tam ismi Top Corner Small Mirrors diye geçer. Ee, sadece Mirror yazıp da aratabilirsiniz arkadaşlar. Buna benzer birçok mod çıkıyor gördüğünüz gibi. Burada mod seçerken en fazla kullanılana, yıldızı yüksek olana, bir de oyunun son sürümüyle uyumlu olup olmadığına dikkat edersiniz. Genelde atölyeye yüklenen modlar sık sık güncelleme alır zaten. Bir problem yaşamazsınız. İlk sırada çıkan modda aynaların kenarları çerçeveli halidir. Üçüncü sıradaki No Frame versiyon yazan da çerçevesiz halidir. Bilginiz olsun. Ben No Frame versiyon yazana abone olacağım arkadaşlar. Yani oyuna ekleyeceğim. Aynada çerçeve kullanmak istemiyorum çünkü. Biraz aşağı inip abone ol butonuna tıklamanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Abone ol dediğimiz zaman oyun içerisinde ana menüdeki modlar kısmına otomatik eklenmiş olacak. Modu oradan aktif edip hemen kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Abone ol dedim. Şimdi hızlıca oyuna giriş yapıp nasıl aktif ettiğimize bakalım. Evet, ana menüye geldikten sonra buradan modlar yazan kısma tıklayıp modu aktif edeceğiz. Burada açık olan mod sayınızı da gösterir yanında. Bende on dört tane açık mod var ProMods'la birlikte. Bu arada ProMods kurulumunu anlattığımız videomuzu yukarıya karta ekliyorum arkadaşlar. Buradan videoya ulaşabilirsiniz. Evet, atölyeden eklediğiniz küçük ayna modunu sol taraftan bulup çift tıklayınca sağ tarafa atar, modu aktif eder arkadaşlar. Aşağıdan da değişiklikleri onayla diyerek oyuna giriş yapabilirsiniz. Şimdi kariyere devam et deyip oyuna giriş yapıyorum. Bu arada aynaları göstermeden önce geçtiğimiz haftalarda D B U S World kurulumunu anlattığımız bir video yayınlamıştık. Bu videoya oyun içerisinde mouse'u aktif edemiyoruz diye yorumlar aldık arkadaşlar. Sol üst köşedeki D B U S World'e tıklayıp hesap bilgilerimize girebilmemiz için klavyeden Delete tuşuna basınca bir pencere açıyor gördüğünüz gibi. Burada mouse'u da aktif ediyor. Sol üst köşeden D B U S World'e tıklayıp hesap bilgilerinizi girip login deyip giriş yapabiliyorsunuz. Sonra rota belirliyorsunuz. Bunu da uygulamalı olarak tekrar burada göstermek istedim yapamayan arkadaşlar için. Yani ben de klavyede Delete tuşuyla açılıyor bu. Sizde e, belki Insert tuşuna basınca da açılıyor olabilir. Oradaki tuş kombinasyonlarını tek tek denersiniz. Bir hata mı yapıyorsunuz bilemiyorum ama eskiden beri Delete tuşuyla Çalışır burası. Neyse, bunu kapatıp F iki ile aynalarımıza bir bakalım şimdi. Bu modda sadece küçük aynalar var bu arada. Navigasyon aynı şekilde sağ alt köşede durmaya devam ediyor. Birazdan atölyeye geri dönüp daha farklı bir mod kuracağım. Bu sefer navigasyonu da sağ alt taraftan kaldırıp en üst tarafa alacağız. Bunu daha çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu modda aynalar bu şekilde görünüyor. Ekranın tam köşesine küçük bir şekilde yerleştirildiği için görüş açınızı da kaybetmiyorsunuz. Ee, ister bu modu kullanırsınız, isterseniz de birazdan göstereceğim modu kullanıp navigasyon kalabalığından da kurtulmuş olursunuz. Şimdi uzatmayalım, Steam ekranımıza dönüp yine atölyeden diğer ayna moduna da bakalım. Yine topluluk sekmesinden atölyeye tıklıyoruz. Aynı şekilde aramaya Euro Truck Simulator iki yazıp bu sefer açılan sayfada Mirror diye arama yapacağım. Yazalım Mirror diye. Enter'a bastım. Yine benzer modları karşımıza getirdi. Burada üçüncü sırada American Truck Simulator'da da çalışan bir mod var. Her iki oyunda da çalışıyor bu arada. American Truck Simulator oynuyorsanız orada da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi atölyeye eklenen modlar genelde hep güncel tutulur. Çok fazla kullanılan modsa zaten güncellemesini hiçbir şekilde atlamazlar. Problem yaşamazsınız. Şimdi buna da abone ol dedim. Oyuna giriyorum hızlıca. Ana menüden yine modlara tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ilk sıraya geldi modumuz. Buna yine çift tıklayıp sağ tarafa atıyorum. Modu aktif edip değişiklikleri onayla diyorum. Yine kariyere devam et deyip oyuna dönüş yapacağım. Gördüğünüz gibi bu modda da aynaları yatay şekilde köşelere konumlandırmışlar. Sağdaki navigasyon ekranındaki bilgileri de en üstte şerit halinde eklemişler. Daha güzel olmuş. F beşe basıp navigasyonu açınca da bu şekilde görünüyor. Bence gayet iyi olmuş. Üst taraftan paranızı görebiliyorsunuz. Kilometre, yine vites, yakıt göstergesini vesaire görebiliyorsunuz. Bu şekilde kayıtlarınızda, yayınlarınızda bayağı bir alan kazandırıyor size. Görüş açınızı da engellemiyor. Daha kullanışlı hale geliyor bence. Siz de fikrinizi yorum kısmından paylaşabilirsiniz. Atölyeden diğer ayna modlarını kullanan arkadaşlar da varsa yine yorum kısmından şu ayna modu daha iyi dediğiniz bir mod varsa yazabilirsiniz. Biz de takipçilerimiz de denemiş oluruz. Bu arada az önce bahsetmiş olduğum The Bus World videomuzun kartını da yukarıya bırakıyorum arkadaşlar. Truckers M P'de otobüsle yolcu taşımak isterseniz videomuza göz atıp The Bus World kurulumunu kolayca yapabilirsiniz. Yine kanalımızda yer alan Türkçe radyo listesi ve Logitech G yirmi dokuz en iyi E T S iki ayarları videomuza da yukarıdaki kartlardan göz atabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda göstereceklerim bu kadardı. Takıldığınız, yapamadığınız herhangi bir konu olursa yine yorum kısmından destek alabilirsiniz. Ekipçe yorumlarınıza en hızlı şekilde dönüş yapmaya çalışıyoruz. Bu videoyu faydalı bulduysanız like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak Nebula Game ekibine destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.